Cennette cinsiyet var mı? Arkadaşlar, cennette cinsiyet yok. Üzgünüm beyler. Yıllarca sizleri kandırdılar. Kur'an'ın cennet ve cennetteki hurilerden bahseden ayetlerde bunların meallerine de bakın, tercümeleri yok olanlarına bakın. Hepsinde farklı yorumlar bulabilirsiniz. Ama ne hikmetse cennetteki huriler konusunda hemen hepsi ağız birliği ediyorlar. Bu çok enteresan geldi bana. Açık Kuran denilen bir şey var. Açın orada on beş on altı tane meal bulabilirsiniz. Hemen hemen hepsi huriler konusunda aynı kelimeleri kullanıyorlar. Ama diğerlerinde fikir birliği yok. Çok enteresan. Ve hepsinin de cennetteki huriler konusundaki ilk defa hemen karşımıza çıkardıkları sure Nebe, Amme suresi. Amme suresinin otuz bir, otuz iki, otuz üç ve otuz dördüncü ayetleri söyleniliyor. Şimdi en çok sorulan otuz üçüncü ayetten başlayacağım. Arkadaşlar ve kevaibe etrabı ayeti var. Tercümeler. Efendim, göğüsleri henüz tomurcuklanmış yaşıt kızlar veya göz alıcı şahane aynı yaşta kızlar şeklinde akla zarar tercümeler. Peki neye dayandırıyor bakalım. Şimdi Kuran bin dört yüz yıl içerisinde ya inmiş Arap harfleriyle değil mi? Nedik? Rahmaniyetten e, Hakça'ya, Hakça'dan Rabça'ya, Rabça'dan Arap harfleriyle indirilmiştir. Bütün diller mevcuttur değil mi arkadaşlar? Ve kevaibe henüz göğüsleri henüz tomurcuklanmış, genç, göz alıcı, şahane endamlı şeklinde çevrilirken atraba kelimesi de aynı yaşta yaşıt kızlar olarak. Yanlış. Yanlış arkadaşlar. Kevab kelimesini araştırdığımızda Kabe'nin çoğulu olduğundan yola çıkarak Kabe'nin dimdik anlamına geldiğini düşünüyorlar. Ve ondan sonra akıl yürütmeye başlıyorlar. Dimdik ne olabilir? Düşünüp taşınıp bulabildikleri de kadınların göğüsleri. Akla ziyan niye dediğimi anladınız mı arkadaşlar? Kimisi de bunları dağ olarak, yükseklik, tepelik olarak tercüme ediyorlar. Gelelim biz şimdi Kur'an'ın otuz bir otuz iki Amme'nin otuz üç ve otuz dördüncü ayetlerine, Amme suresinin. otuz bir. İnne lil müttekine mefaza.
Burada müttakine, müttakiler için bir kurtuluş ve mutluluk vardır deniyor. Müttaki sorumlu davranmış olanlar. Hem kadını hem erkeği kapsıyor. Bahsedilen mükafat hem kadınlar için hem erkekler için. Peki e, ayet kadından, kızdan söz ediyor olsaydı müttaki bir kadın için vaat huri mi olurdu? Veyahut da Kur'an'da anlamsız bir söz, lafız olabilir mi arkadaşlar? Haşa. Hedaike ve enaba, enaba, bahçeler ve asla, asmalar ve kevaibe etraba, birbirine denk, uyumlu, salkım salkım üzümler diyor. Ve kasan dıhaka, dolu dolu kadehler. Kabetü enab üzüm tanesi. Kabe üzüm tanesi demek. Kevaib de çoğuludur. Allah aşkına arkadaşlar bu dört tane ayette hiç huri lafı geçti mi? Hiç geçti mi? Ve bu dört ayetteki uyuma baktığımızda bahçeler, meyveler ve iç, içecekler anlatılıyor. Atraban kelimesi de yaşıt değil denk anlamına geliyor. Her bir üzüm tanesi renk, boyut ve tat bakımından denk olduğunu anlatıyor. Bir mükemmellik ifade ediyorlar. Bunlar asla ve kata cennette kadın erkek her müminin emrine verilecek huriler, kadın hizmetçiler de deniyor ama burada da cinsiyetten söz eden yanlış bir anlayış var. Hizmetçi de olamaz. O ne olabilir? Arkadaş, yoldaş, candaş, bunlar olabilir ancak. Ki yorumunu, mealini Duhan suresinde de görürüz elli dördüncü ayette. İri gözlü hurileri onlara zevç yaptık lafzı sebebiyle hemen diyorlar ki efendim cennetteki eş, erkeklere eş ve odalık olarak verilecek. Arkadaşlar odalık Osmanlı saraylarında bulunan çeşitli bölgelerden getirilen savaş tutsağı güzel, eğitimli kadınların padişahlara armağan edilir. Köle olarak verilir, cariye olarak verilir, odalık olarak verilir. Yani cennette cinsiyet yok arkadaşlar. Cinsiyet yok. Çünkü cennette üreme olmayacak. Üreme olmayınca cinsiyet diye bir mefhum söz konusu olabilir mi? Arapçada hani iri gözlü hurileri onlara zevç yaptık diyor ya. Burada huri diyor bakın. Zevç yaptık. Zevç, zevce değil. Zevç iki şeyden biri.
Ama zevce anlamına gelmiyor. Kadına da eş olarak, erkeğe de eş olarak verileceği anlamı da çıkmaz arkadaşlar. Bakara suresinin yedinci ayetinde de e, hizmetçilik yaparı güçlendirmek anlamda yorum getiriliyorlar. Hur kelimesinin başında harfi cer olması onlara eş saymayı imkansızlaştırıyor. Cennete girebilmek için bir insanın doğduğu gün kadar bir bebek, bir çocuk masumiyetinde olması lazım. Nefsinin bütün kötülüklerinden, bütün günahlarından, her şeylerinden arınması gerekiyor. Ancak bu insanlar cennette olabiliyor. Nefsi insanın cinselliği, üremesi, e, nefisle alakalı şeyler. O zaman insanlar e, nefisle alakalı bir husus varsa, nefsi hala varsa mümkün müdür cennete girebilmesi? Cennete girebilmek için nefsinden tamamen arınması lazım. Evet arkadaşlar, bugün tasavvufun da e, mürşid-i kamil olmanın yolu nefsinden arınmak değil mi arkadaşlar? Bu aynı zamanda öbür dünya yolculuğuna hazırlıktır. Allah bizi öbür dünyaya nefislerinden arınmış bambaşka e, şekilde yaratacağını söylüyor. E, Vakıa suresinin altmış ve altmış iki ayetlerinde biz aranızda ölümün kuralını koyduk. Bismillahirrahmanirrahim. Biz aranızda ölümün kuralını koyduk. Kimse bizden kaçıp kurtulamaz. Bunu görüntünüzü değiştirmek ve bilmediğiniz bir yapıda sizi yeniden yapılandırmak için yaptık. Şimdi yapınızı iyi biliyorsunuz. Keşke elinizdeki bilgileri kullanıp da aklınızı başınıza alsaydınız diyor. Yine Me'aric suresi kırk birde bu vücutlarını daha iyisiyle değiştirmem içindir diyerek bambaşka bir güzellikte yaratacağını söylüyor. Ve Peygamber Efendimizin de bazı hadisleri var. Bu hadislerin bazılarını çok akılla, bilimle örtüşmediğini gördüm. Mantıkla örtüşmediğini gördüm. O yüzden onları almadım. Bir tek şunu aldım. Cennete ilk gidecek olanların yüzleri dolunay gibi olur diyor. Pırıl pırıl. Arkadan gelenler gökte inci gibi parlayan en güzel yıldıza benzerler. Kalpleri de tek bir kişinin kalbi gibidir. Tertemiz. Hepimizin kalbi kendi nefsimizin artıklarıyla, kirlettikleriyle dolu değil mi? Değil mi arkadaşlar? Tek kişinin kalbi gibi mi? Hayır değil. Ama tek kişinin kalbi olması için kalbinin bütün pisliklerden, bütün tortulardan, bütün şeylerden arınmış olması lazım. Nefis, e, nefsani duygulardan. Aralarında ne kin ne kıskançlık bulunur diyor. İşte onların yanına da diyor, iri gözlü hurilerden iki tane diyor candaş, yoldaş veririz diyor. İki tane huri veririz diyor. Evet arkadaşlar, demek ki Allah bizi öbür dünyada nefsimizin bütün kötülüklerden arındıracak, kalbimiz tertemiz, pürüpak olacak tek bir şekilde, bir çocuk masumiyetinde, bir bebek masumiyetinde ve Bizim bilemeyeceğimiz bir şekilde yeniden yaratarak ölümü bizi takdir edecek. Düşünelim diye arkadaşlar. Akledelim, düşünelim, tefekkür edelim. Evet. Bir de bir şey, bir husus daha söylemek istiyorum müsaade ederseniz. Nebe suresindeki yine bir ayette bir kızın en güzel çağı tasvir ediliyor. Ve onun en güzel döneminin gençlik yılları olduğunu ve gençlerin de cennette otuz üç yaşında olması gibi bir şeyden bahsediliyor. Ama otuz üç yaş Kur'an'da geçmiyor. En güzel çağdan otuz üç olduğu çıkarılıyor. otuz üç yaşında insanların olgunlaşmış, gücüne kavuşmuş, maddi manevi donanımları mükemmelleşmiş bir yaş diye bakılıyor. Allah'ın isim ve sıfatlarından olan doksan dokuz otuz üçün katı olması, tesbihlerin tane adedinin otuz üçer olması sebebiyle biraz da böyle onu güçlendirmek için otuz üçü bunlar da ileri sürülüyor bir tevafuk olarak. Bir de çok enteresan deniliyor. Etraba kelimesinin otuz üç numaralı ayette zikredilmesi de bir tevafuk gözüyle bakılıyor. Anda Yahudi ve Hristiyan kelimelerin geçmediğini çok geniş ve detaylı bir şekilde açıkladık. Aynı şekilde cennette cinsiyet kavramının olmadığını, öyle insanlara huriler, muriler de verilmeyeceğini, maazallah cennetim Allah korusun, Allah'ım tövbe Allah'ım yarabbim sümme haşa, kötü yerlerin olduğu bir yer gibi tasvir eden açıklamalarında zinhan gerçeklikle bağdaşmadığını, bunları sadece sapık bir fanteziden öte olamayacağını görmüş bulunmaktayız. Hatta bir de e, bekaretle falan bunu güçlendirmeye çalışıyorlar. Allah'ım bu nasıl bir şey? Allah ıslah etsin. Başka hiçbir şey söyleyemiyorum arkadaşlar.